Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Meriç.
Ben Eylül.
Bugün sizlerle beraber dünyanın en pahalı tostunu ne tostu lan? Pizzasını yapacağız. O zaman malzemelerden başlayalım. Malzemelerin biri bir tane sucuk, kasap sucuğu. Sonra salam. Sonra kaşar. Sonra lavaş. Biz bunu yarıya böldük çünkü ikimiz birer dilim yapacağız. Yemek yiyecek halimiz yok. Çok kahvaltıda yedik. Bu neydi? Zeytin. Ege'liyiz ama zeytin unuttuk. Evet, bir de biber. Bir de belki aynen.
Bir de
Bir de şu sostan. Bu sos çok güzel bir sos. Baharatlı sos. Yani salça gibi bir sos. O zaman ikimiz de başlayalım.
bas.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Ben basıyorum.
Şimdi bu lavaşları ilk önce ikiye bölüyorum ben. İkimiz de ayrı ayrı pizzalar yapacağız.
Yapacağız.
Bu benim. Bak bu benim. Şimdi bir kere salça böyle sürülmez.
Ben bunu söyleyeceğim.
Ha? Salça öyle sürülmez. Şöyle bir alırsın. Şuraya koyarsın. Kaşığın arkasıyla şöyle. Hafif hareketlerle şöyle yaparsın.
Ben böyle yapıyorum. Olsun. Sen bilirsin. Bence benim pizzam daha güzel olacak.
Bu arada bu benimki daha güzel olacak. Kenarları sürülmez pizza.
Bana ne? Bu benim pizzam. Karışamaz.
Aynen, o da var da. Bu arada bu sos hayatımda yediğim en güzel şeylerden biri. Salça mı sos mu bilmiyorum ama sos yazıyor.
Baharatlı sos.
Yani köftelere falan şey yapılıyor.
Ben şimdi bunu yaptım. Bir de sürdüm.
Yalnız bu kirlendi. Şunu şuraya koyalım.
Ben de bunu buraya koyayım.
Şimdi sıradaki malzememiz burada gördüğünüz gibi bir kaşar.
Hayır, ben kaşar istemiyorum.
Sen kaşar koymadın mı?
Yok hayır, sonradan koyacağım ben kaşar.
Kaşar en altta konur ama.
Hayır, böyle en üstte koyacağım ki böyle en üstte erisin, çok güzel gözüksün.
Dur. En üstte de konacak, en altta da konacak. Bence öyle.
Hı.
Ben öyle yapacağım. Heh.
Hı.
Dur lan, bana da lazım. Sana ayrı bıçak çıkartayım. Kaşarları aldık. Bunu ben yiyeyim. Aç payı. Böyle küçük küçük jülyen doğruyoruz.
O ne ya? Ben öyle doğrayacağım. Ben böyle küçük küçük doğrayacağım bunları. Küçük küçük doğradım ben bunları.
Yani aslında o kadar küçük değil. Yani orta boy gibi. Fazla da küçük değil yani. Kesmek için kullanacağım. Şöyle ince bir dilim keseceğim ben.
Ne abi kesilmiyor. Hı. Bir şey yaptım.
Şöyle koyarız. Bu arada pizzada böyle diziliş çok önemli bir şey.
Bence değil.
Yuh, kaşarım o.
Evet. Hayır benim.
Bir dilim sucuk yeter, zaten küçücük bir şey yapacağız. Ben yine şunu
Şunu şuraya koyayım. Sonunda yiyeceğim ama. <laughs>
4 parçaya bölmek istiyorum. Şuraya 1, 2, 3, 4.
Bence seninkisi çok değişik olacak.
Evet.
Ben de bana da kes şunu.
Tamam.
Ama ben ilk başta. Abi şunun içini çıkartan şeyi versene.
Ona gerek yok ya. Zaten şey yapmadım. Al.
Şuna bakın ya, kocaman kesti bana.
Şunu aldım. Şöyle çekirdeğine tam böyle teğet geçecek şekilde.
Teğet geçmek ne demek?
Yani böyle tam böyle yani bıçak kemiğe dayandı diye bir söz vardır. Onun gibi böyle kemiğine dayayacaksınız resmen. Ha, şu kadar yeter herhalde. Şimdi şöyle ince ince.
Ama bunun içine daha bir sürü şey katılacak. Çok fazla mı kattım?
Sen benimkine bak.
Seninki bol olsun.
Evet. Şunları böyle şekilde dizeceğim. <coughs> Benimki bol malzemeli konuşamadım. Bol malzemeli bir yığın oldu resmen.
Benimki daha güzel oldu şu an görünüş olarak.
Hı?
Şu an görünüş olarak bence benimki daha güzel.
Benimki bol oldu. Da biz bunları keşke ilk önce tabaklara koysak. Tabağı ve Eylül tabağı. Ben kendiminkini hemen tabağa alayım. İnşallah bozma. Ve bozulmadı.
Tamam, ben de kendiminkini alıyorum da ben bunu kesin bozacağım.
Bir şey düştü. Evet. Gördüğünüz gibi benim pizzam. Ben bunu hemen fırına vereyim.
Mikrodalga mı? Bakın benimki çok güzel gözüküyor. Değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan otomatik menüden pizzayı seçiyoruz. Şurada gördüğünüz gibi A7. Dur odaklasın. A7. Biz buradan A7'yi seçtik. Sonra kaç gram olduğunu seçiyoruz. 200 gram veya 100 gram seçeneği olmadığı için büyük ihtimalle de zaten 200 gramdır. Evet arkadaşlar, şimdi Eylül'ünkini attık. Evet arkadaşlar, bu Eylül'ünki, bu benimki.
Benimki daha güzel olacak. Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Hangisini beğendiyseniz şey yapın.
Bir göstereceğim, bir gelin. <laughs> Hem ben baharat var.
Yakın çekim alabilir miyiz?
Hem de kaşar burada bir sürü erimiş.
Benimki de böyle. O zaman yukarıda i butonundaki oylamaya katılarak hangisi daha güzel oldu beni seçin.
Benimki Hayır, beni seçin. Beni seçin. Beni. Beni. Tabii ki de ben.
Katılabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada Eylül'ün kanalı aşağıda.
Bye bye. Aşağı.